Merhaba çocuklar, Çamlıca T V ekranlarına hoş geldiniz. Çocuklarımızın Sesinden Hikayeler programımızın onuncu bölümündeyiz. Ben üçüncü sınıf öğrencisi Hatice Atlı. Şimdi hikaye zamanı. Çamlıca Koleji'nde öğle teneffüsü için zil çalmıştı. Tüm öğrenciler yemekhaneye doğru koşuyorlardı. Ama Şirin yemekhaneye değil, her zamanki gibi röbüre doğru koşmuştu. Çünkü insülin iğnesini olmadan yemek yiyemezdi. Şirin röbüre ulaştığında sınıflarına yeni gelen Ceyda'nın da röbürde olduğunu görünce şaşırdı. Ceyda grip olmuştu. Hemşire önce Ceyda'nın şuruplarını içirdi. Sonra da Şirin'in insülin iğnesini yapacağını söyleyerek Ceyda'nın dışarıda beklemesini söyledi. Dışarıda Şirin'i bekleyen Ceyda büyük bir merakla sordu. Sen iğneden korkmuyor musun? Çok acıtıyor diye ben çok korkuyorum. Hayır, benimki öyle bir iğne değil. Minicik bir şey, hiç acıtmıyor dedi. Ceyda'nın şaşkınlıkla bakan gözlerini gören Şirin açıklama yapma ihtiyacı hissederek devam etti sözlerini. Bu iğne insülin iğnesi. Yemeklerden önce şekerimin yükselmemesi için bu iğneyi kullanmalıyım. Ceyda, peki hastalığın ne zaman geçecek diye sordu. Şirin, bu öyle bir hastalık değil Ceyda. Kalıtsal, yani doğuştan gelen bir hastalık. Terliyken soğuk su içerek grip olabilirsin. Ama çok şeker yediğin için şeker hastası olmazsın. Ama şeker hastası olduğumu öğrendiğimden beri yediklerime çok dikkat etmem gerekiyor dedi. Ceyda hemen söze girdi. Gerçekten mi Şirin? Benim de yediklerime dikkat etmem gerekiyor. Annem paketli gıdalara çok besin diyor ve marketten alınan hiçbir şey yememe izin vermiyor. Kola gibi gazlı içecekleri de içemiyorum. Çünkü gelişme çağında olduğum için ayran ve kefir gibi sağlıklı içecekler içmeliymişim. Hatta meyve suyu bile almama izin vermiyor. Hangi meyvenin mevsimi ise o meyveden meyve suları yapıp sadece ev yapımı olanları içmemi söylüyor. Hatta dondurmayı bile evde yapıyor. Hem bizim evde şeker de yok zaten. Annem tatlandırmak istediği şeyleri içine bal ya da pekmez ekliyor. Bazen arkadaşlarımın ikram ettiği paket bisküvilerden yiyorum. Ama tatları annemin yaptığı kekler kadar güzel değil. Şirin duyduklarına çok şaşırmıştı. Gülerek, Ceyda sen de şeker hastası gibi besleniyormuşsun dedi. Bir de her yemekten sonra yürüyüş yap da tam olsun dedi. Aa, nereden biliyorsun? Annem mutlaka yürüyüş yapmam gerektiğini ya da en azından yemekten sonra hemen uyumamam gerektiğini söylüyor. Ama bazen yürüyorum, bazen yürümüyorum. Ne yapayım? Demek ki annesi doktor olanlar ve şeker hastası olanlar hayatı yaşıyor dedi. Ve ikisi de gülerek yemekhaneye doğru yürümeye başladılar. Şirin'le Ceyda birbirlerini çok sevmişlerdi. Şirin, Ceyda'nın anlattıklarını duyunca sağlıklı beslenmek için şeker hastası olmaya gerek yokmuş diye düşündü. Bu haftalık hikayemizin sonuna geldik. Unutmayın, hikayeler hayal gücümüzü geliştirir. Hayal kurmayı asla bırakmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.